Gelin hep birlikte Koç burcu erkeğinin özelliklerini inceleyelim. Koç burcu erkeği çekingen değildir. Özgüveni yüksek erkeklerdir. Fazlasıyla çekici ve kızları çok çabuk etkileyebilen erkeklerdir. Aşk hayatında otoriter ve kararlıdır. Partnerine sürpriz yapmaktan hoşlanır. Partnerini mutlu etmek için her şeyi yapabilir. Eğer gerçek aşkı bulduğuna inanırsa sınır tanımaz ve partnerine çok değer verir. Koç burcu erkeği özgürlüğüne çok düşkündür ve kısıtlanmaktan nefret eder. Eğer onu kısıtlayan bir partneri varsa ondan soğur ve uzaklaşır. Koç burcu erkeği hayattan zevk almayı çok iyi bilir. Zor şartlar altında bile olsa kafasına çok şey takmaz. Hayatın tadını çıkartmaya çalışır ve her şartta ve her koşulda. Koç burcu erkeği çok meraklıdır. Her konuda bilgi almak ister. Koç burcu erkeği ilişkideki kuralları kendisi belirlemek ister. Lider ruhu, yönetici ruhu ilişkisine de yansır. İlişkide ben merkezlidir, başkasının fikirlerini sormayı pek sevmez. Koç burcu erkeği cinsellikte ise şöyledir. Koç erkeği tutkulu ve sert mizaçlı bir partnerdir. Onun karşısında dişi görünmek baştan çıkarmanızın en etkili yoludur. Koç burcu kadını gibi ilk adımı atmaktan korkmaz. Koç burcu partnerini yatakta mutlu etmek ister ancak kendi mutluluğunu da göz ardı etmez. Sekse ve cinselliğe düşkündür. Kırmızıdan ve çekici parfümlerden çok hoşlanır. Romantik kadınlar Koç burcu erkeğiyle cinsellik yaşamaktan hoşlanmaz. Çünkü Koç burcu cinselliğe çok düşkündür ve cinsellikte hız kesmeden hareketli, zaman zaman sert olmayı sever. Koç burcu erkeğiyle birlikte olan kadınların kontrolü ona bırakması gerekir. Koç erkekleri yorulmak bilmez. Tüm enerjilerini cinsellik için harcayabilirler. Koç burcu erkeği seksi sever. Öpüşmekten ve uzun süren sevişmeleri genellikle tercih eder. Seksi iç çamaşırları ve değişik mekanlarda yaşanan cinsel deneyimler onu fazlasıyla heyecanlandırabilir. Koç erkeği elementi gibi cinsellikte ateş gibidir. Bakışları ile bile sizi etkileyebilir. Koç erkekleri her zaman, her koşulda ve her yerde seks yapabilirler. Aşk oyunlarını fazla uzatmayı da çok sevmezler. Buna rağmen sonuca çok geç ulaşmaları ve kısa sürede tekrardan ilişkiye hazır olmaları partnerlerini fazlasıyla mutlu eder. Ancak romantik kadınlara göre de erkekler değildirler. Cinsellikte çok aktif olan Koç burcu erkekleri Yay burcu, Koç burcu, İkizler ve Terazi kadınlarıyla cinsel uyumu yakalayabilir.